Demiş.
<laughs> Devam ediyoruz Gel Konuşalım'a. Biz rakamları duyduk. Bak dudaklarım uçuklamış mı?
Hayır.
<laughs> Şimdi uçuklayacak.
<laughs> Çünkü daha birinci gelmedi.
Çünkü ikinci ve birinciyi henüz açıklamadık. Ekranlarını yeni açanlar için özet geçiyorum. Influencerların kazandıkları paraları konuşuyoruz. Havada uçuşuyor ama rakamlar. 75'ler, 90'lar, 95'ler.
Ama şunu kaçırdık. Yılda mı?
Yılda yılda.
Yılda.
Hayatım ayda olabilir mi zaten?
Ayda 75 milyon ne?
Mümkün mü?
Zaten öyleyse oyunculukları bıraksınlar. <laughs> Ne
Bence de
Gerçi
yapsın?
yani.
ben 75 değil ama 20-30 milyon kazanan televizyoncu biliyorum. Ben der. <laughs>
İnşallah o günler de gelir.
Ama vallahi amin hepimize ama o zamanlar enflasyon ne olur bilmiyoruz.
Allah nasip etsin. Amin.
20-30 milyon kazanıyorsak.
Bundan 40 sene sonra olabilir o rakam.
Evet ama var, kazanan televizyoncu da var.
Allah dağına göre kar versin diyor.
Evet.
Allah herkese hayırlı kazançlar nasip etsin.
Birazdan ağlamaya başlayacak.
Şimdi sizdeyiz. Şimdi sizdeyiz.
<laughs> Belki.
Buyurun influencer.
Şimdi ikinciyi açıklayalım.
Evet.
En son Danla Bilic'i verdik. Üçüncü olduğunu söyledik. 90 küsür milyondu. İkinci isim Ruhi Çenet. 113 milyon TL.
İnanılmaz değil mi ya?
Rakamlara bak.
Yalnız bununla alakalı bana editörümüz İlker çok güzel bir bilgi verdi.
Yönetmen yardımcım.
Yönetmenimiz çok güzel bir bilgi verdi İlker.
Ne dedi?
Dedi ki Mehmet Bey dedi bunlar bu Ruhi özellikle şey yapıyormuş, video çekiyormuş. Sonra profesyonel bir şekilde 13 dilde tekrar videoları işte dil çevirmem ya telaffuz yapıyor, çeviriyormuş, aynı dilde çekiyormuş ve hepsi ayrı ayrı dillerde tabii yayınlanınca herkes de seyredince global olma yolunda ilerliyormuş yani.
Aa.
O zaman sabah kahvemi içtim, sonra sporumu yaptım, sonra davete gittim. Influencerları değiller.
Değil, değil, bu işi ciddiye alanlardan.
Anladım, anladım. Bak,
Bir videodaki dublaja 800 bin lira harcıyormuş.
Yani şey İlker'in anlattığına göre.
Ve Muhammed Ruhi Çenet tam ismi, YouTuber, belgesel yapımcısı ve oyuncu diye geçiyor.
şaka yapıyorsun.
800 bin TL harcamak ne demek ya? Video başı dublaja.
Ama ona göre de para kazanıyor işte.
Kendi açıklaması bu.
Evet, ona göre de para kazanıyor işte.
Neden Hindistan?
Yani işine yatırım yapıyor demek ki çok.
Evet evet.
Lisedeyken tutkulu olduğu yazılımı öğrenmek için bu işi mutfağa olan Hindistan'a okumaya gitmiş. Hani İsviçre'yi duydum, Amerika'yı duydum, Londra'yı duydum.
Ben de ilk defa duydum Hindistan.
Hindistan'a okumaya gidiyorsun.
Ama şöyle bir şey var, bilmiyorum biliyor musun? Dünyanın en zeki insanları genel anlamda Hindistan, Hintlilerden çıkar. Biliyorsun en büyük bilim adamları, ilim adamları oradan çıkar.
Hindistan'a hiç okumaya gideni ben de duymamıştım ama.
Ama şey bak, eğitim anlamında, bilgi anlamında, ilim anlamında çok önemlidir.
Yani yazılım, robotik kodlama, programlama bunlar önümüzdeki çağın meslekleri, evet.
Hı hı.
Ama lisedeyken bunu öngörüp yapması, montaj başına, çalışmalar başına 800 bin lira ayırması ayrı bir
Ama bak ciddiye alıyor ya.
En son arananlar ne biliyor musunuz Ruhi Çenet'le ilgili?
başarı.
Ruhi Çenet ne keşfetti? Allah Allah dedim, atomu parçalamış dedim, baktım.
Ne keşfetmiş? <laughs>
Bir yıldan uzun bir süredir çekimi için uğraştığı belgeselin sonunda tamamlıyor ve 224 metre aşağısında yaptığı belgeselde dünyanın en derin mağazası.
Mağara.
<laughs>
Mağarasının
<laughs>
Kadın aklı mağazaya gidiyor. Mağarayı keşfetmiş.
Dünyayı geziyor. Evet ama mağarayı falan keşfetmek ne demek?
Mağara keşfetmek ne demek?
113 milyon lirayı hak ediyor o zaman.
Hak ediyormuş çocuk.
<laughs> Hak ediyor.
ediyor ediyor.
Bak bu videolarını paylaşıyor ekip arkadaşlarımız.
Ciddi bir mesai ve para harcıyor bu işe.
Tabii.
2019'da evlenmiş. Ben bütün hayat seceresini şu an çıkartacağım size.
Eşi de mi kendiyle geziyor acaba?
Ha?
Eşi de kendiyle geziyordur.
Tabii kendiyle geziyor. En zengin Türk YouTuber kimde? Tuna Tavus diye geçiyormuş. Şimdi Tuna Tavus mu acaba bir numara bilmiyorum.
Hayatımda ilk defa duydum.
Ben de ilk defa duyuyorum.
Hani ben popülarite olarak bakıyorum.
Tuna Tavus mu yemek yiyerek?
15 milyon abonesi varmış YouTube'da Ruhi Çenet'in.
15 milyon abone. Rakamlar.
Abone. <laughs>
Abone. <laughs> Ben de rakamlar şeye uğrattı.
Ya çok iyiymiş. Ama ben popüler... <laughs> Telaffuzu zor.
Hecelemeye ve telaffuzlarım gitti yani artık.
Ben şeye baktım şimdi. Tabii ben sunuculuktan çıkıp artık YouTuber olmaya karar verdiğim için şu an onlara bakıyorum. 1 milyon izlenme kaç para biliyor musunuz? Reklam gelirlerinden YouTube'da izlenme ücretleri 18 bin ile 30 bin dolar arasında değişebilir.
Dolar mı?
<laughs>
<laughs> TL diyeceksin sen.
Zamanında o işe gireydik.
Biz belli bir saat sonra tepkilerimizi normalleştiremiyoruz.
Evet, inanılmaz.
Saat 12'den sonra bizde bazı şeyler <laughs> değişebiliyor.
Peki Ruhi Çenet nasıl ünlü olmuş? Türkiye'ye geldikten sonra Ruhi Çenet videoları adıyla 19 Eylül 2012'de, bak 2012'de çocuk akıllı, o yılda başlamış bu işe.
Akıllı. Türkiye'ye nereden gelmiş?
Hindistan'da okumuş ya.
Ha, tamam.
Ben artık her şeyi biliyorum.
<laughs> Tamam Ruhi'cim.
Ruhi de bana anlatayım.
Bana sorun.
<laughs>
2012'de açtığı kanal aracılığıyla YouTube platformu için video içerikleri üretmeye başlamış. Kısa, kısa zamanda da Türkiye'de en önde gelen YouTuber'lardan biri olmuş. Bilgilendirici, bu güzel bak, eğitici, öğretici ve belgesel türlerinde videolar çekiyor.
Bravo.
Aslında şey de var. İçi, gerçekten içi dolu.
İçi dolu.
Dolu.
Merak uyandırır işte
Dolu.
Evet.
bu.
Emek var, emek. Gerçekten öyle havadan kazanılmış bir şey değil. Kendi işine de yatırım yapıyor. Sen konuşurken alttan baktım, bayağı Antarktikalar, tilkiler, onlar bunlar, mağaralar, uçmalar, kaçmalar var.
Ya ciddi bir şey var yani mesai
Tabii.
Ama zaten belgesel de yapıyor ya çocuk.
harcanıyor.
Evet.
Tamam işte ciddi mesai harcıyor buna yani.
Evet, helal olsun.
Peki ikinci Ruhi Çenet 113 milyon liraysa.
Hakkıdır yani Ruhi.
Biz hak verdik.
Peki çok alakasız bir şey
Ha.
Söyle.
sorabilir miyim arada, özür dilerim. Popüler ya Rain Man. O ne kadar kazanıyor mesela?
Reynmen bilmiyorum.
Ben popülaritesini konuşuyorum. Çok popüler olduğu için ben ülkemizde.
Vallahi o konser konser geziyor şu aralar. <laughs> Biz kimi konsere gitsek <laughs> ya böyle bir şey yok bak.
Biz en son Cem Yılmaz <laughs> anlatsana.
Mert, biz gerçekten davet üzerine gidiyoruz sevgili seyircilerimiz. Çünkü kendimizi böyle enerjimizi size verip evimize gidip çocuklarımızla vakit geçirmek isteyen bir çiftiz biz.
Aynen. Evet.
Sevgili partnerimle birlikte.
Evet.
Sen bekarsın, katmıyorum seni. Ondan sonra biz davet
<laughs>
Sağ ol.
üzerine Mert Demir'in menajeri bizi aradı. Dedi gelmenizi çok istiyoruz dedi. Çok mutlu oluruz dedi. Biz onun üzerine gittik.
Şeyden bana gel demedim falan.
<laughs> Hayır, biz sürekli bahsediyoruz ya.
<laughs> Yok yok şaka yapıyorum.
Neyse ondan sonra gittik. Bir baktık yanımızda kim oturacak dedim. Rain Man'le karısı dediler değil mi?
Evet.
Sonra Cem Yılmaz'a gittik. <laughs> Bir baktım.
Bu dedim Reynmen değil. <laughs>
Bak onu ben anlatacağım. Biz şimdi sağ olsunlar çok güzel ağırladılar her iki yerde de.
Evet, Cem'de de öyle.
Yani Cem'de de çok ayrı, Cem Yılmaz'da da çok ayrı ağırladılar. Cem Yılmaz'ın da kulisine gittik, Mert Demir'in de kulisine gittik. Onlar ayrı ama şimdi oturuyoruz en önde söylemesi ayıp maşallah.
Ay davet edildiğimiz için gittik bu arada.
Evet, aynen.
Kulis kulise gezmiyoruz yani.
<laughs> Oturuyoruz.
İşiniz gereği.
Ece bu tarafımda oturuyor. Ben yani onun sağında oturuyorum. Sahnede hemen yani 10 adım bile yok Bostancı Gösteri Merkezi'ni bilenler için ama kenarımız yani sıramızdakileri göremiyoruz. Ece bana böyle yaptı. Bak bak gel. Tuğba şunlar Reynmen'in karısı mı?
Hay yine mi onlar?
<laughs> Yine mi onlar?
Yalın konserine Reynmen karısı,
Şoka girdik.
Tarkan'da da ağırlar.
Tabii.
Tarkan Reynmen karısı.
Her yer.
Hay sanki hiç içerik üretmiyor. Bu ara böyle şey şey geziyor konser konser.
Ama onlar da davet ediliyordur ya.
Tabii ama yani sonuçta gidiyor.
Hayır ondan bahsetmiyorum ama yani her
Zaman ayırıyor.
Bu ara
davet edildiğin yere de gidemezsin yani.
ama kusura bakma Reynmen'de haksız mıyız? Cem Yılmaz'a gidilmez mi? Atıyorum Tarkan'a, Yalın'a gidilmez mi?
Gidilir hayatım. Gidilir Mehmetçim de.
Vallahi ben o kadar gene gezemem. Vallahi.
Enerji lazım bak.
Ama sizin gibi bizim gibi iş yapmıyorlar ki. Onların işi bu zaten. Popüler yani.
Her akşam bir yere gitmek mi?
Görün. Sen nasıl her gün programa geliyorsun?
Her akşam giyerek para mı kazanıyorlar onlar? Biz işimiz gereği geliyoruz.
Onda bak şöyle şey.
Ben para kazansam giderim.
Sevdiğimiz için yapıyoruz.
Gözden uzak, <laughs> gözden uzak, gönülden uzak. Her gittikleri yerde popülaritesini arttırıyor bu insanlar.
Bu arada onlar değilmiş Cem Yılmaz'dakiler. Hani yanlış bilgi de olmasın, onlar değildi.
Yani ben Reynmen'i bir de çok seviyorum ya.
Birilerine benzettik biz.
Şarkıları da güzel. Kendisi de güzel konuşuyor. Dinliyorum ben. Eşiyle de mutluluklar dilerim. Çok yakıştırıyorum.
Valla ben beğenmiyorum.
Birkaç spekülasyon duydum ama
Bazen çok saçma sapan konuşuyor açıkçası. Saçma sapan videolar.
ben valla Eser'in programını seyrettim geçenlerde yayınladı. Bir de tabii birkaç tane Sefa ile ilgili şeylerini duydum.
Televizyonda iyi. YouTube'da.
Bak çok güzel bir erdemli bir açıklama yaptı. Önce bir tartışmaları var. Sonradan bazı şeyleri nedir? Büyük bir erdemdir. Kabul ederek açıklamasını yaptı bir yere.
Parasını ödemediği.
Tamam ama nasıl yanlış anlaşılma var dedi arada bak. Arada çünkü onun yardımcısı asistanı, onunki var. Arada bir anlaşmazlık var. Yani kimse diyorum ya daha daha küsüyor, haberi yok.
Aha.
Yani şey gibi sen bana bir şey söylüyorsun ama ben bilmiyorum. İkinci bir kişi bana öyle bir getiriyor ki ben sana parlıyorum. Hani onun da açıklamasını çok güzel yaptı.
Ben yapmam Mehmet öyle bir şey.
Sen yapmıyorsun hayatım. Sen yapmıyorsun.
<laughs> Yapmam.
O açıklamasını güzel yaptı Reynmen yani. Biz en kısa zamanda
Yangını körükle...
Ben
çözeceğiz dedi.
Şimdi
orada Sefo yanındayım.
Yok çözeceğiz dedi yani durumu.
şöyle bir şey söyleyeyim.
İnşallah çözmüştür, parasını ödemiştir söylediği eserin.
Çözerler. Yok yok çözer çözer o.
Bu konuyu bilmeyenler olabilir. Üzerinde tartıştık ama belki bir gün başka bir gün hani detaylıca konuşuruz. Havada kalmasın diye birinciye geçiyorum ben.
Evet hadi biri göreyim kaç para rakamı göreyim.
Birinciye bakalım. Hadi rakam tahmin edin. Rakam tahmin edin. En son 113'tü.
120'dir, 130'dur ne olacak?
Yani 130 130 135'tir.
120 milyoncuk. 120 milyoncuk. Hadi bu gelsin bakalım kaçmış. Birinci Türk influencerlardan en 120 milyon TL Orkun Işıtmak.
Orkun Işıtmak 120.
Orkun Işıtmak'ı tanıyoruz artık. Hepimiz öğrendik.
Ben beğeniyorum.
İçerikleri hakkında bilgi verir misin?
Orkun Işıtmak'ın içerikleri hakkında sen bilgi ver.
Hemen uzman kişi olarak söyleyeyim.
Ver.
Ben Orkun'u çok beğeniyorum. Gerçekten çok başarılı bir çocuk ve mesela yurt dışında ne yapılıyorsa çocuk burada onun resmen o, evet yani televizyonda olsa gene iş yapar biliyor musun bu çocuk?
Buraya mı uyarlıyor?
En son FBI'dan hani o yalan uzmanları vardır ya, hani alet takıyorlar, yalan söylüyor mu söylemiyor mu makineye sokuyorlar.
Evet, evet. Yalan makinesi.
Onu getirdi ve orada çok gerçekten tatlı güzel konuklar ağırlıyor. Mesela onlara doğru olup olmadığını soruyor ve yalan söyleyince işte yalan söylüyor diye söylüyor. FBI'den gelen emekli olan kız. Emekliye ayrılmış artık.
Hı hı, evet.
Ve başka da yani içerikleri de yine var Orkun Işıtmak. Ödül törenlerinde de hep ödül alan o.
Evet. 1996 doğumlu. Yine onun da 12 milyon takipçisi varmış YouTube'da.
Takipçisi nedir?
29 Haziran 2025 itibariyle bir 6 ayda da eklendiyse bilemem. Ne mezunu olduğunu söylüyorum. Türk Dili ve Edebiyatı bölümünden mezun. Yani
Ben bunu var ya çocuklarda fark etmiştim yine. Mesela en acı o orada çok şey yapmıştım.
evet, cips cips.
Bir tane, evet.
Ben de Arden'den biliyorum onu.
Evet.
Anne çok acı bir cips varmış işte onu yeme challenge'ı.
En acı cipsi yiyorlardı.
Evet.
Ama bir tanesi kötüydü. Bir şakası hoş değildi ya. Burada da konuşmuştuk hatta.
Eleştirmiştik ama hatırlamıyorum.
Eleştirmiştik, ben de hatırlamadım şu an.
Yani 45. Altın Kelebek Ödülleri'nde de en iyi YouTuber Instagrammer ödülünün sahibi olmuş.
Onda da tepki almıştı. Niye ona verdiler falan diye çok bayağı konuşulmuştu.
Niye? Zaten yani baksana takipçisi yok, kazanımı çok.
Başka şeylerden dolayı tepki almış.
Evet evet.
Sonra söylerim.
Aynen. Daha
Ne oldu?
Aa,
Netflix dijital bir platformda 15 bölüm yayınlanan, yapımcılığını Acun Medya'nın üstlendiği Exatlon Challenge Türkiye adlı yarışma programında sunuculuk yaptı.
Onu biliyorum, onu biliyorum, evet.
Evet hatırladım.
Evet, evet.
Hatırladım, doğru, o görüntüleri paylaşıyorlar şimdi.
Bir de evli değil mi?
Evliymiş ama boşanmış mı?
Evet.
Sanki boşandı diye.
Eşinden ayrıldım diye haber var.
Evet, boşandı mı diye.
Orkun Merve boşandı diye. Ama geçen gün izlediğimde hanım köylüyüm ben dedi. Demek ki birisi var yine.
He. O zaman yalan haberlerdir. Belki de boşanmamıştır.
Belki de.
Çünkü herkese tıklanmak için senin de ismine girsen yani boşandı mı, ne zaman boşandı, niye boşandı haberleri oluyor maalesef.
Ben Enes Batur'a inanamadım. Mesela Enes Batur da bu liste içinde olabilecek bir isimken, bu kadar seviliyorken bir anda hesabını kapadı, tekrar açtı, sildi, dondurdu, bir şeyler yaptı değil mi?
yani kapattı, geri geldi. Ya o da ilginç mesela.
Duygusal olarak o tükenmişlik sendromunda.
Bunların psikolojisini gerçekten hani aslında bir şeyler üretiyorlar ama bir anda bu kadar paraya sahip olmayı yönetebilmek, bu kadar hayran olmayı.
Kolay değil.
Sürdürülebilirlik.
Yani dünyada en tek geçebileceğim isim Mr. Beast tabii ki.
Ay evet.
Bayılıyorum.
Kesinlikle.
Evet.
O kim bilir ne kadar kazanıyor, merak ettim, bakacağım.
Milyarlardır onunki.
Yani
Ben şeyi merak ediyorum.
Milyarlardır.
Ronaldo'nun peşinde gezen var ya bir geçenlerde Türkiye'ye geldi, şov bilmem ne. Türkiye'de influencer.
Hatırlamıyorum Mehmet. Hatırlamıyorum.
O mesela çok farklı.
Kim?
Speed, o mesela çok garip.
Speed. İyi ki varsın Betül'cüm, iyi ki varsınız.
Vallahi.
Yaş olarak tabii ki daha genç oldukları için.
Speed'in takipçisi ne kadar? Ne kadar takipçisi var?
O mesela inanılmaz. Dünyaya geziyor. Böyle dünya futbolcularla şeyler şey.
Mr. Beast çeşitli ticari girişimlerinden her yıl büyük miktarda para kazanıyor. CNBC'ye göre yılda 700 milyon dolara kadar çıkabiliyor kazancı.
Çikolata onun muydu şu çikolata?
Evet, evet, 700 milyon dolar.
O çikolata Türkiye'ye gelsin diye çocuklar kampanya kurdu ya. Bildiğin çikolata, bildiğin sütlü çikolata, hiçbir farkı yok.
42 milyon. Mesela Speed de mesela. Hatta geçenlerde CZN Burak'la geldi gezdi İstanbul.
Evet, evet.
İnanılmaz bu mesela. İnanılmaz. Bütün ülkelerden davetler var.
Farklı yerlerden bak mesela bazen çocuklardan yakalıyorlar ki çocuklar bu işin en büyük.
Bu da farklı. Ben her zaman ama ne söylerim biliyor musun? Bir çocuklar, iki kadınlar. Ne yapıyorsan bunlar üzerine yapacaksın.
Öyle. Öyle. Bak ama sonuçta belgesel yaparak da nerelere gelinmiş. Bir boşluk yakalıyorlar ve fark yaratıyorlar.
O belgesellikte şöyle bir şey var. Ben mutlu oldum yani belgesellikle bu kadar başarılı olması. Ne mutlu.
Herkes belgesel izliyor biliyorsun.
Ne mutlu.
Kimse magazin izlemiyor.
Survivor'ın yeni yarışmacısını açıklıyorum. Hazır mısınız?
Lütfen.
Ne? Ne?
Hazır mısınız?
Görmedim.
Hazırız, bekliyoruz.
Kim?
Kim?
Kim kim kim?
Serhan Onat.
Serhan Onat.
Aa, oyuncu.
Oyuncu Serhan Onat. Yeni
Vay vay vay.
Oyuncu Serhan Onat.
yarışmacımız.
Yalnız bu sene gerçekten çok acayip bir sezon bizi bekliyor.
Ben sana söyleyeyim mi? Ben bu sene yani kişiler çok iyi.
Vallahi. İzmirli, İzmitli, 1994 doğumlu.
Vay, oyuncu.
Bakıyorum şimdi tam detay vereyim size. İzmit'te dünyaya geldi. İlk ve orta öğretimi burada tamamladıktan sonra dans ve tiyatro eğitimi olmak üzere lise hayatının son yıllarını İstanbul'da geçirdi.
Acun paylaşmış. Hangi dizilerde oynamış acaba? Bakın.
Sihirli Annem, Lale Devri, Hangimiz Sevmedik, Nilgün mü?
Hemen onu da söylüyorum. Nilgün.
Nilgün benim dizim.
Evet, Nilgün. Ay sen oynadığında haberin mi yoktu acaba?
Sen tanımıyor musun? <laughs> Yok mu acaba?
Bir dakika, Nilgün benim dizim.
Bilmiyorum. Aysu Bacıoğlu oynadı, Murat İlker oynadı diyorlar. Bence isim benzerliği.
Hayır, Aysu Bacıoğlu.
Murat Başoğlu falan. Aa sen de varsın.
Evet, benim dizimde oynamış.
Ben Serhan'ı takip ediyorum.
Aa!
Çok başarılı bir oyuncu.
Sen de varsın.
Serhan Onat benim dizimde.
Hatırlamıyor musun?
Ay ne rolünde oynadı acaba?
Vallahi çok başarılı bir oyuncu.
Dur bakayım.
Osman
Ben
Nilgün bak.
Yağmurdereli yapımcı. Tabii.
rahmetli değil mi? Allah ruhu şad olsun.
Hakan Ural.
Evet, Hakan'ı da gördüm şimdi.
Tabii dur bakayım ne rolündeymiş ya.
Dur bakayım ne? Bakıyorum.
Ay çok merak ettim.
Ay reklam çıktı. Çok sinirlendim şu an.
Yıl 98 sevgili seyircilerimiz, hatırlamayabilirim yani.
Tabii normal.
Ama çok, aa dur bakayım. Tekrar versenize bir.
Bulamadım.
Bakayım ne rolündeydi acaba?
Beraber sahneniz falan yok mu acaba hiç?
Benim bir sürü orada kocam vardı.
Biri Hakan, onu biliyorum.
<laughs> Biri Hakan Ural. Bir tane şey vardı çok sevdiğim. Hünel, Saruhan Hünel. O ata binerken düştü öldü.
Alişan da ilk dizide parlamıştı. Saruhan Hünel.
Evet, evet, Aynalı Tahir.
Çok başarılıdır. Çok başarılıdır Saruhan.
Murat İlker,
Ya acaba Murat İlker oynadı tabii. Ay doğru.
Tamer Yiğit, Selma Kutlu, Dilek Pamirtan, Kaya Olgar, bir sürü isim var.
Ay Tamer abim, sevgiler sana, saygılar. Çok çok evet. Neyse sonra bakayım.
Ama şeyi bulamadım.
Şey var ya, Kurtlar Vadisi'ndeki şey var.
Ay gitti. Çok reklam çıkıyor bu şeylerde.
Kurtlar Vadisi'ndeki oyuncu oynuyordu bizde tabii.
Kim?
Ressam rolünde, o da bana aşıktı.
Aa, gerçekten mi?
Hayır canım,
<laughs>
Vallahi
dizideki söylüyorum.
Bana bak.
Serhan'ı tebrik ederiz. İyi
Ama Nilgün'ü
Hayırlı olsun.
olmuş.
görünce ben şok, çok komik olmadı mı?
Vallahi çok komik. Senin de yani Serhan bu arada gerçekten tebrikler. Ona da başarılar dileyelim.
Serhan Onat.
Ben dolaylı yoldan tanışıyorum kendisiyle de.
Öyle mi?
Arkadaşlarımdan dolayı.
Spor geçmişi var mı?
Bizim Hilmi Cem'in, evet var, Hilmi Cem'in de arkadaşı. Eski Survivor Hilmi Cem'in de arkadaşı.
Aa, tamam.
Vallahi hatta ilk bu Sohbet olduğunda görüşmeye gittiğinde benim haberim olmuştu ama olup olmayacağını bilmiyordum aylar önce.
Anlaşılmış.
Vallahi çok sevindim. Ya bu sene Survivor bir başka.
Çok acayip gerçekten, çok güzel olacak.
Çok başka olacak.
Gerçekten öyle.
Yani zaten Survivor Türkiye'de paylaşmış. Survivor 2026 ünlüler All Star kadrosuna dahil olmuş. Hayırlı uğurlu olsun. Birçok ismi de yani açıklanacak, artık hızlanması lazım. Ocak'ta başlayacak.
Kaçta? Ocak'ta bak.
Ocak'ta başlıyordur yani.
Ben söyleyeyim bu sene var ya çok başka bir Survivor seyredeceğiz.
Bakalım. Daha All Star'lar da hiç açıklanmadı. Onları da çok merak ediyorum ben, kimler gidecek.
Evet onlar da ben mesela onları da merak ediyorum.
Neler olacak acaba?
Onlar hiç isim açıklamadı Acun abi ama All-Star'lardan.
Yok, hiç açıklanmadı daha bölüm.
Ben Serhan'ı şey yapacağım herhalde, dizide birlikte oynadığımız için birazcık Serhan'ı kollayabilirim
Bir zahmet.
Bakalım.
dermişim.
Serhan da maşallah yakışıklı da kardeşimiz.
Çok yakışıklı, evet.
Sporcu kimliği de var zaten. Hilmi Cem'den de ben öğreneyim. Neler yapıyor?
Bakalım neler olacak, evet.
Nasıl hazırlanıyor sorayım ben de onu.
Gerçekten.
Bol bol artık antrenman yapıyorlardır.
Yalnız ben söyleyeyim, bu sene yani ilginç olacak.
Evet.
Çok.
Çünkü isimler çok çünkü değişik.
Dilan da enteresan bir isim.
Dilan'ın, Bayhan'ın olduğu, Serhan'ın olduğu, Keremcem'in olduğu, Mert Nobre'nin olduğu.
Dilan Çıtak. Bayhan. Ben Bayhan'ı çok merak ediyorum.
Benim zaten yani bir numara.
Aynen. Bayhan'ı çok merak ediyorum.
Kaç kişi yarışacak?
Her sene değişiyor, o yüzden net bir şey söyleyemem.
Kaç kişi olacak?
Bazen mesela tabii olur.
Yani minimum 10 olur mu? Minimum.
Bazen 10 kişi başlıyorlar, adaya gidiyorlar. Birden adada 2-3 kişi daha çıkıyor. Bazı yarışmalarla alınıyor.
Yedekler falan da giriyor.
Tabii.
Bazen oradan hızlı elemeler oluyor. Bazen elemelerden sonra yeni finalistler giriyor. Bu sene nasıl bir sezon tam detay bilmiyorum. Her sene sürprizler var çünkü.
Ama ben mesela şeyi de merak ediyorum ya Acun abiden. Ya, All Star'ı da birkaç isim söylese ya.
Söylemediler.
Ben onu merak ediyorum.
Meraktan çatlayacağız burada.
Çünkü çok iyi isimler var.
Evet.
Kafamdakiler var. Olan olur, olmayan olur. Mesela şaşıracağım isimler.
Eski şampiyonlardan giden olacak mı mesela?
Ben
Olmalı mı?
Nagihan'ın ağlarken görüntüsünü gördüm. O
Evet.
ya o galiba evet biraz.
galiba bir rahatsızlığı var. Geçmiş olsun.
İnşallah düzelir, yetişir, gelir.
Nagihan çok güçlü bir karakter. Hiç belli olmaz onun.
İnşallah düzelir, gelir.
Yani hani ben ne olur ne olmaz böyle bir dayanamaz gibi geliyor.
Hırslı bir kadın. Bence var ya kendini hazırlıyordur. İnşallah öyledir tabii.
Olabilir.
Tüm dileğimiz.
Gözyaşları içerisinde bana ne olur gerçekten üzülüyorum deyip açıklama yapmıştı. Bakalım göreceğiz. Son yarışmacıyı da açıklamış olduk. En azından açıklanan Serhan Onat.
Acun abi arada da iki tane All Star açıklasa ne güzel olur. <laughs>
Zaten hızlanması lazım artık.
Yok açıklaması da hızlansın ya.
Yani merak ediyoruz. Merak ediyoruz. Keremcem çalışmalara başladı. Dilan Çıtak başladı. Bayhan şu an çalışmalara başladı. Bakalım göreceğiz nasıl bir sezon bizi bekliyor. Geçiyoruz magazine tekrar. Nilperi Şahinkaya görümcesi ya daha dün bir maşallah bugün iki. Yani maşallah aile
Bir anda evlenirse şaşırmaya,
Hızlı yaşıyor,
şaşırmam.
evet.
hızlı yaşıyor yani.
Ama bu dönem hızlı yaşamak güzel mi?
Önce başladı ama sıkıntı olmaz.
Ha, iyi.
Merkür Retrosu'nda başlamadı. <laughs> İnşallah fotoğrafı gelsin.
İnşallah sonu güzel olsun. Evet.
Kendini gelin ilan etti çünkü. Sevgilim, kardeşi yani görümcem ve ben diye gördüğünüz gibi mutluluk pozu.
Görümce'de sıkıntı yok. Elti olursa.
Görümce tanı...
<laughs> Nilperi Şahinkaya mutlu olmayı çok hak ediyor.
<laughs> Ben evet, çok tatlı kız gerçekten. Görümce okey.
Tek başı da sağ olsun, yakın zamanda annesini kaybetti.
Evet.
Evet, o atlatıyor güzel yani, bir şekilde atlatıyor bence.
Ben çok hak ediyor mutlu olmayı. Çok çok hak ediyor ya.
Görümce bir oyuncuya çok benzemiyor mu? İsmini asla söyleyemeyeceğim bir oyuncu.
Kim?
Ceren Monay mı? Moray'a mı? Evet benziyor.
Evet evet doğru doğru doğru.
Ceren birden şey dedim, acaba tanıyor muyuz? Yanlış mı söylüyorum diye, resmen çok benziyor. Evet Ceren Moray bak.
Evet.
Resmen çok benziyorlar. Ben o zannettim, o yüzden birden şaşırdım. Mutluluklar.
Ne güzel. Bu evlenirler mi? Çünkü
Bence
İnşallah.
geçen öyle bir muhabbet de ettiler, böyle
evlenebilirler.
Demek ki çok çok şu an mutlular.
esprisini yaptılar. Evet.
İlk görüşte aşka inanır mısın dedikleri işte bu oluyor.
Bak
İlk görüşte aşık mı oldular diyorsun?
Ya aşk derken bu kadar hızlı yani bu hale gelmelerinin sebebi duygularını yoğun yaşaması zaten.
zor zamanlarda yanında olan insan, bak aynı anda tüylerim diken
Bir de zor dönemde yanındaysa.
İyi ki
Evet, aynı fikirdeyim.
diken oldu.
varsınız. İyi ki varsınız.
Zor zamanlarda yanında olan insan unutulmuyor. Gerçekten o çok başka bir yere konuluyor insanın hayatında.
O diyorum ya, o dönemde yanında olan bir başkadır yani. Başka yere koyarsın ya.
Evet.
Bir programa katılmış, İbrahim Selim'in programına. Orada demiş ki ben planlı yaşarım. Akşam ne yapacağım, çok iyi hatırlıyorum onu. Akşam ne yapacağım bilirim. İşte beni mesela arayıp da hadi kalk buraya gidelim diyemez kimse.
O bende de var ama. Yok bende de var.
Allah Allah, ben de tam aksiyim
Evet.
Biz de hadi gidelim gidelim.
mesela.
<laughs>
<laughs> Ben bir anda hani gidebilirim her yere.
Benden de şikayetçiler bir konuda. Ben çok uyuyorum.
Uyku güzel şey.
Çok uyuyorum ben. Biraz fazla uyuyorum ben.
He.
Benim mesela çok uyuyorum ya.
Kaç saat yani? Mesela 10 saat.
12 saat falan.
Saçmalama.
Ama Nilperi uykuyla alakalı söylemiyor.
Uyuyorum. Ya uyku derken şunu demek istedim. Hani ben mesela yarın 12'de bir yere gideceksem sen bana kalk 11'de şunu yapalım da 2'de öyle yok. Ben çıkmam evden 1'e kadar.
O da planlı düzenli yaşamayı seviyor.
1'e kadar çıkmam işte.
Ama planlı düzenli yaşamayı seven bir insan için hayatına bu kadar çabuk birisi girmesi, görümcem diye paylaşması, o zaman planlar mı geliyor?
Ama işte zor anlarındaki.
Olabilir, güzel bağladın.
Vay.
Evet, olabilir.
Evet, belki de yeni planlar var.
Bakalım.
Bekleyip göreceğiz o zaman değil mi?
Pat diye bir evlilik.
Bir anda bir yüzük paylaşım olur mu?
Olabilir.
Hande Doğandemir dün paylaştı. Eski sevgilisiyle barışmış. Şebnem Bozoklu'nun eski eşi.
Ha tamam ben yani ben de böyle kaldım.
İyice her şey birbirine karıştı. Ben de dün bu bu muydu, bu bu muydu <laughs> falan deyip yayında.
Yani inşallah, eskiden sevgililer geri mi döndü?
Evet, tekrar barıştılar
Evet evet, eski sevgili
Ne varsa eskilerde
onlar da.
barışmışlar.
varmış.
Ya diyorsun.
Hayır, öyle de değil.
<laughs> Ama evet Nurtuğ, neden?
Her şey için geçerli değil o. Hayır, bazen yaşanmışı bir daha yaşamamak lazım ama bazen de yaşanmışta eksik varsa tamamlamak adına bir daha yaşamak
Eksenli.
Bak bu tartışma konusu.
lazım. Öyle belli olmaz.
Peki İrem Derici'ye ne diyorsunuz?
Instagram hesabına ne oldu o kadının?
İlk önce X gitti.
X gitti ama oradaki gitmesi aslında göreceli bir durum değil.
Birisiyle kavga etmiş.
Evet.
Onun açıklamasını da Instagram'dan yapınca bir de Instagram'ı da gitti.
Instagram'a da gitti.
Böyle bir şey yok.
Üstünde kara bulutlar dolaşıyor cümlesinin tam tabiri İrem Derici.
Bir İrem Helvacıoğlu, bir de İrem Derici.
Bir de İrem Derici. İremlerde mi sıkıntı var?
İremleri çekiyor, çekiyor.
Bilemedim.
Vallahi bakıyorum hiç gönderi yok İrem Derici'nin hesabı iptal.
Yok. Acaba sayfası tamamen mi gitti yoksa donduruldu mu? İkisi arasında fark var.
Yalnız sana bir şey söyleyeyim mi? Eğer tamamen gittiyse çok sıkıntı.
Evet.
Çünkü işlerini vesaireyi paylaşıyor. Ama tamamen gitmediyse şöyle de bir sıkıntı var. Demek ki yine nişanlısıyla bir sıkıntı yaşadı ve artık utanıyor. Ve paylaşmamak adına dondurdu.
Olabilir.
Çünkü şey gibi İrem şey gibi hani hakim olamıyor. Her şeyini her anını
Evet, yüksek yaşıyor.
Yaşıyorlar.
paylaşıyor çünkü her anını.
Çok.
Yani şimdi bir de Amsterdam'da birlikteydiler. Şey de hatta Önder de oradaydı.
Kuaför, make-up
Ha, evet.
Tiryaki mi?
artisti Tiryaki. Birliktelerdi, 4 kişilerdi. Şimdi beraber gittiler, eğlendiler. Orada yine kavga ettiyse, yine takipten çıktıysa hani insanlara da artık mahcup olmak gibi bir durum belki.
İnsanlar da artık şey artık gülünç konusu olmaya başladığı için de böyle bir karar.
Çok kavgaları da ortada yaşıyorlar.
Evet.
En sonunda Lady Gaga'nın konserine gitti bu arada. Gördüğünüz gibi Lady Gaga olarak <laughs> katıldı
Ya önceki Lady
Ama
konsere.
Gaga'nın başka bir konserindeki görüntüsünün aynısını yaptılar.
Evet.
Önder hakikaten bu konuda çok başarılı.
yo, çok iyi olmuş.
Judas klibinin aynısını yapmışlar.
Çok iyi olmuş.
Vallahi helal. Önder zaten çok başarılı bir isim.
Evet.
Yani hani o konuda övgüyü fazlasıyla hak eden bir isim. Çok da benzemiş İrem Derici.
Çok benzemiş.
Yalnız İrem Derici'ye naçizane tavsiyem biraz daha sakin olmalı. Biraz.
Ama o senin tavsiyenle olamaz. Kendi de tavsiye etsen yapamıyor bence.
Yok biliyorum biliyorum. Ben
Çok yüksek yaşıyor.
kontrol edemiyor kendini bence. Ya da tamam diyor sonra İrem çok yüksek yaşıyor.
İstemsiz.
Çok enerjik, çok sempatik. Mesela biz birkaç kere havalimanında karşılaştık. Aynı. Maçta da karşı aynı yani.
Tabii canım asla ya oynayanlardan değil.
Göründüğün gibi. Hep konuşuyor, espri yapıyor, bir şey söylüyor.
Değil.
Bana laf sokuyor arada.
<laughs>
Kendine de laf sokuyor, böyle garip yani.
Bize de ilk bölüm konuğumuzdu. O yüzden bizim için zaten çok kıymetli her zaman.
Evet.
Ece ile arkadaşlığı vardı önceden. Ben de burada tanıdım. Sağ olsun ilk bölüm.
Ama ne dedi mesela ilk bölümde çok enteresan bir laf etti. Ben reyting makinesiyim.
Tabii. Her şeyi yaparım.
Reyting için her şey yaparım, yalan da söylerim dedi. Biz de şey dedik.
Evet.
Bize yalan söyledin mi <laughs> şu dakikaya kadar?
<laughs> Evet.
Olmaz yani. Bu kadar da dürüst olma İrem yani.
Yani bunu söyledi. Ben de şoka girmiştim.
Evet.
İlk bölüm için fazla heyecanlıydı.
Ben
İlk bölümü de hatırlamasak olur aslında.
Evet olur.
şöyle bir diyalogumuz oldu. İşte oyunculuk yapar mısın falan gibi bir diyalogumuz oldu. İşte karakter konusu. Bana öyle karakter yazma. Bana travesti, de, lezbiyen. Öyle şeyler yaz. İlginç şeyler yaz diyor yani.
Dikkat etsek canlı yayında biraz konuşalım.
Hayır ya şey gibi diyorum hani şöyle değil yani. Bana böyle ilginç karakterler yaz hani.
Her türlü rolü.
Olağan dışına çık diyor.
Oyunculuk yapmak istiyor mu?
Yok ya teklif gelirse böyle şeyler olsun diyor.
Ha, marjinal.
Yani böyle normal teklif olmasın diyor. Marjinal olsun diyor.
Neyse künefe sever misiniz diye ben konuyu dağıtsam iyi
Künefe,
Bella Hadid.
olacak. Evet, künefe.
künefe çok severiz.
Zaten yani kökenini biliyoruz. Hani babasıyla ilişkisi, kız kardeşiyle ilişkisi Bella Hadid. En son künefemizi. Bence künefe bizim. Kimse bir de üstüne alınmasın lütfen. Adana'nın, Hatay'ın, Antakya'nın, oraların yani paylaşmış fotoğrafını.
Ama baksana mutluluktan yani 32 diş.
Evet.
Böyle bir şey yok.
Künefe insanı mutlu eder.
Evet ama annesi de kilo saplantılı bir annesi var biliyorsun.
Bunu yerse kilo alabilir.
Neydi?
Bu ama şey değil miydi?
Ya tabii biraz.
Babasıyla birlikte Kuveyt'e gitmemişti marka tanıtımı için. Bir markanın tanıtımı. Kendi markası tanıtımı için.
Olabilir. Olabilir.
Tabii Filistinli kendisi biliyorsunuz.
Tabii Filistin kökenli.
Moda dünyasından uzaklaştırmaya çalıştı ama o kadar büyük isim ki Gigi ve Bella. Ne yaparlarsa yapsınlar uzaklaştıramadılar.
Ama bu fotoğrafta biraz farklı geldi bana. Gerçekten 32 diş dedin ama sanki kendi gibi değil. Böyle saçlar, yüz, mimik, künefenin kendinde yarattığı etkiyle değişik çıkmış biraz.
<laughs>
Yaprak sarmıştı hatırlayın, zeytinyağlı yaprak sarması yapmıştı.
Ama şey gibi. Evet.
Babasının yaptığını paylaşmıştı.
Filistin'de hayatım normal.
Evet.
Ama şöyle bir şey var. Bunları yiyor da kilo almıyor ya mesela. İlginç. Orası muamma.
Paylaşım işte.
Bunları yiyor ve şu an inanılmaz zayıf. Bir fotoğrafını paylaştık biz, çok zayıftı.
İşte onu diyorum. Burası muamma orası.
O yüzden görüp aman ben de yiyeyim bir şey olmaz demeyin.
Bu da baklava. En son baklava paylaştı.
Baklava.
Bella Hadid 96 doğumlu, Filistin Hollanda asıllı Amerikalı model. Ve gerçekten kariyeri boyunca da mesela benim en sevdiğim Bella'da hiçbir şeye para için tamam dememesi.
Yok.
Gerçekten
Yok yok. Çok karakterli şeyleri var. Geri dönüşleri var.
savaşla da ilgili yapılması gereken, nasıl tepki verilecekse onu veren, hiç korkusuzca isyanını dile getiren bir isim.
Tepkisini belli ediyor.
O yüzden takdir ediyorum ben.
İğne oyasını gördünüz mü?
Nerede?
İğne oyası.
Evet.
Bakın Bella iğne oyası. Hatırlar mısınız?
Benim ne gelirdi biliyor musun? Televizyon üzerine annem
Hatırlamaz mısın?
Evet.
Televizyon üzeri.
koyardı.
Hepimizin evinde vardı eskiden.
Evet evet.
Ve gerçekten el emeği göz nuru denilen bir sanatımız iğne oyası. Bak Bella, Kapadokya'dan paylaşımlar yapılmıştı. Zeytinyağlı sarma yapmıştı.
Evet, dolma paylaş.
Başka ne vardı? Dolma işte çok güzel.
Ay bir tane Türk artık bulsun. Bunun üzerine.
Kim olur?
Neydi? Şeyle Adriana Lima ile çıkan çocuk kimdi o?
Metin Ara.
Metin Ara.
Metin Ara. Metin Ara artık olmasın artık.
Olmaz olmaz artık olmaz.
Evet.
Olmadı. Bir düşünelim biz bir reklamda, sonra devam edelim.
Evlilik programı devam ediyor.
<laughs>
<laughs> İzdivaç programımızı devam ediyor.
<laughs> İzdivaç.